Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir mod tanıtacağız. Evet arkadaşlar, zaten üstte de görüyorsunuzdur. Dur şimdi. Size göstermeyeyim daha arkadaşlar. Mod değildir arkadaşlar. Bu mod değildir. Bu mod değildir arkadaşlar. Bakın. Eskiden şurada şunlar yoktu. Ancak şimdi var. Çünkü biz artık bir üç oynuyoruz. Yani level var, bu var yani. Her ne bok varsa var işte. Bakın şöyle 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 koyabiliyorsunuz. Şöyle koyabiliyorsunuz. Hatta bunu bile koyabiliyorsunuz. Evet işte arkadaşlar. Böyle güzel mod bile değil arkadaşlar işte. Nota bloğu falan geldi. Bakın şöyle yeni kapılar da geldi arkadaşlar. Yeni şeyler falan geldi. Her bir bok geldi işte. Bakın şöyle. Arkadaşlar beğendiyseniz like ve yorum atın. Vuracağız, kıracağız. Bakın mesela şunu şöyle redstone'la çekelim. Redstone geldi arkadaşlar bu arada. Şöyle şöyle bağla. Şöyle mod değil arkadaşlar. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Evet, şöyle level koyalım. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Hatta size bir icat bile yapıyorum arkadaşlar. Şöyle koy koy koy. Tamam. Bu hangisini çektiğimize bağlı olacak. Bakın şöyle yaptık. Çalışıyor. Tik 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 tik. Da yanlış yaptık. Yanlış yanlış. Ben şöyle yapacaktık. Şöyle. Tamam.
Evet, hatta şu an şarkı bile çalıyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar her bir şeyi yapabiliyorsunuz. Bunun ne olduğunu daha çözemedim. Hayvan bağlama mı acaba? Evet, yeni doğruları da gösterelim de bari sonra kapatırız. Dur lan, bu yeni doğru değil. Bu, ben bunu çok seviyorum. Gı, gı, gı. Bunu da çok seviyorum. Arkadaşlar çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bunu yapmak için çok bekledim arkadaşlar. Bay bay.